Kınalı oğlum, Tokat topraklarında doğan ey yüce şehit. Gökteki güneş, ay ve yıldızlar sana şahit. Kalbimizde yaşayan en özel vahit. Maneviyatı yüce, can, irfan oğlum. Attığın her adımda nice anlamlar varmış. Meğer atan kalbinde gizli sevda yatarmış. Ay yıldızı göğsüne nişan edip takarmış. Bilgelerin bilgesi can, irfan oğlum. Canımdan kopan benim ciğer yarımsın. Damarımda dolaşan al kırmızı kanımsın. Ebediyen dinmeyecek gönül yaramsın. Göklerin efendisi can, irfan oğlum. Çözemedim sende olan o efsunlu gizemi. Vatan millet aşkı düşmüş meğer içine. Anasının kehribar gözlü, naif güzeli. Yücelerin yücesi can, irfan oğlum. Günce kıza nasip oldu irfanımın öyküsü. Ebediyen bitmeyecek şehidimin türküsü. Üzerine örtüldü al bayrağın örtüsü. Gözümün nuru, kınalı can, İrfan oğlum, İrfan oğlum.